Başkanım, elinizde dürbünler vardı. Dürbünlerle ne yapıyordunuz, ne arıyordunuz?
Ben Zonguldak milletvekillerini arıyorum.
Bulabildiniz mi?
Henüz bulamadım. Bakın meclis tatil olalı bir ay oldu. Bir aydır Zonguldak'taki milletvekilleri Zonguldak'ta yok. Zonguldak'ta arayan soran yok, gelen giden yok. Peki Zonguldak batıyor, çöküyor, esnaf perişan, işçi perişan sokaklarda ama hiç sahibi Zonguldak'ın hiçbir sahibi yok. Sadece bu muhalefet iktidar değil, muhalefetin milletvekilleri de yok. Yani böyle bir başıboşluk bir il bir daha ben görmedim, duymadım. Böyle bir şey olabilir mi? Bakın şimdi Köksal Toptan emekli torunlarıyla uğraşıyor, geziyor. Allah muhabbetini artırsın, çok güzel. Dolmuş zamanı milletvekilliği bırakıyormuş ama Zonguldak'la bu şu anda ilgilenmeyi bırakmış. Hem Ercan Candan Ereğli'de sadece danışmanının belediye başkan vekili kalma, kalabilmesi için bir mücadele veriyor. Orada tersanelerden yedi bin beş yüz işçi atıldı. Kimsenin kılı kıpırdamadı. İş tersaneler perişan kapandı. Ama Ercan Candan sadece danışmanının orada kalabilmesi için bir mücadele veriyor. Bu yandan e, Uğurcan Ulupınar Zonguldak'a gelmez. Sadece basın yoluyla şunu ziyaret ettim, bunu ziyaret ettim, şunu gittim gördüm, bunu gittim gördüm ama Zonguldak için hiçbir şey yapılmadı. Sadece basında takip ediyoruz onu. Şu falancıyı ziyarete gitti, yok işte şu bakanı ziyaret etti, şu genel müdürü ziyaret etti. Bunlarla zaman dolduruluyor, zaman öldürülüyor. Zonguldak'ın hiç sahipsiz bırakıldı. Gelelim muhalefet milletvekilleri, onlar sanki onlardan iyi mi? Onlar daha kötü. Aslında onların çıkıp her gün Zonguldak'ta gelip kapı kapı gezip vatandaşın derdini, düşüncelerini dinlemesi gerektiği yerde hiçbirinin Zonguldak'a geldiği yok. Niye Zonguldak bu kadar yalnız bırakıldı? Niye düşünüldü? Ben buna hayret ediyorum. Ben üzülüyorum. Biz esnaflar olarak artık ne yapacağımızı şaşırdık. İşçi zaten çok kömür e, yasa bir yasa çıktı. Yasa çıktığı gibi Zonguldak tamamen terk edilmiş bir vilayet haline geldi. Böylece yani Zonguldak tamamen sahipsiz bırakıldı. on iki senelik bir AK Parti iktidarı döneminde Zonguldak'tan bir tane bakan, bir tane bakan vekili dahi yapılamadı. Yani Zonguldak'ın bürokratları tırpanlandı, gönderildi. Ben buna şaşıyorum. Bu Zonguldak niye bu kadar sahipsiz bırakılmış? Onu da çözmüş değilim. Bizim sahibimiz kim olacak, kim bize sahip çıkacak? Onu da çok merak ediyorum. Ben e, bir şaşırmış durumdayız. Yani esnaf da perişan olmuş. Yani bizim günlük e, ticaretimiz de bitti. Yani Zonguldak bittiği gibi ticaretimiz de bitti. Yani biz sahip arıyoruz. Onun için dürbünle milletvekillerini arıyordum.
İnşallah buluruz onları bir gün ama bulacağımızı da hiç tahmin etmiyorum.
Milletvekillerine nasıl bir çağrıda bulunuyorsunuz son olarak?
Ben milletvekillerine çağrıda bulunuyorum ki gelin Zonguldak'a sokaklara çıkın, insanlarla görüşün, insanların düşüncelerini alın. Ondan sonra kimleri ziyaret edecekseniz hep beraber gidelim. Yani sivil toplum kuruluşlarını to- ziyaret edin. De, alın, dosyaları alın, bizim bir düşüncelerimizi alın. Hep beraber gideceksek, nerelere gideceksek hep beraber gidelim. Zonguldak'a yeniden şahlanacak bir Zonguldak yapalım. Zonguldak zamanının en büyük, en güzel şehriyken şimdi en kötü bir mahalleye dönüştü. Bunu yeniden eski şaşalı günlerine çevirmek için ben Zonguldak milletvekillerine çağrıda bulunuyorum. Gelin Zonguldak'a sahip çıkın. Başka Zonguldak yok.